Bismillahirrahmanirrahim. Selamlar arkadaşlar herkese. Meal okumaları ile ilgili videolarımız, serilerimize inşallah devam edeceğiz. Erhan Aktaş hocanınkini alalım dedik. Aslında bu konuya geçmem bir e, takipçimizin sorusuyla geldi. Niçin Erhan Aktaş'ın mealini önermiyorsunuz diye. Şimdi ben de işin doğrusu rastgele bir ayet açtım. Yani özellikle bunu incelemedim. Karşıma Bakara Suresi'nin 83. ayeti geldi. Biraz ayete baktığımız zaman Erhan Aktaş'ın çevirisiyle hemen başlayalım isterseniz. Dediğim gibi tamamen aslında tevafuk oldu bu. Şimdi öncelikle e, ayetimiz şu. Hemen hızlıca bakalım dostlar. Aslında son kelime ilgili bir şey var ama. Ve id beni İsrail. Hani biz e, bir zamanlar İsrailoğullarından bir Misak almıştık. Neydi o? La ta'buduna illallah. Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Bir valideyni ihsanen. Ve fil kurba vel geteme vel mesakine. Ve kulu. Deyin ki linnâsi husnü. İnsanlara güzel söz söyleyin. Ve eqimus salâte ve etü zekâte. Şimdi buraya kadar. Şunlar, şunlar, şunlar. Alınan sözler tekrarlanıyor. Devam ediyoruz. Fümme tevalleytüm illâ kalîlen. Minkum ve entüm mi'uridûne. Şimdi ayetin şey kısmı burası. Ve entüm e, mi'uridûne. Şimdi... Burayı bakın dikkat ederseniz siz döneklik yapanlarsınız diye çevirmiş hocam. Yani siz döneklik yapanlarsınız diye çevirmiş. Bu enteresan bir çeviri şey olmuş. Bir sıkıntı daha şu. Bakın salatı ikame edin zekatı yapın diyor. Şimdi zekatı yapın. Zekatı yapma ile ilgili ifade bu Oysa ki vermek demek yani. Zekat, zekat yapılan bir şey değil, verilen bir şeydir. Çünkü Arapça'da zaten yapmayla alakalı fiili var. Hem de üç tane fiili var. Arapça'da yapmayla alakalı feale fiili var, sana'a fiili var, amile fiili var. Zaten yapmanın türlü türlüsü var. Eski videolarında bu aradaki farklara değinmiştim. Bu bir. İkincisi, özellikle hocanın son çevirilerinde, yani ayet sonlarında, esma ile ilgili çevirilerinde bence sıkıntı var. Şimdi, neden burada döneklik yapanlarsınız diye şimdi döneklikle alakası var mı bu kelimenin? Şimdi hani deniyor ya işte Erhan Aktaş birebir çevirmeye çalışıyor. Sağlık kalıyor falan. Bakalım. Şimdi burada ne yaptık? Ragıp'ın sırasında da bir anlamaya çalışacağım. Ragıp'ın müfredatına bir bakalım arkadaşlar. Bakın diyor ki uzunluğu zıttı. Çok anlamı cisimlerle ilgili. Daha sonra şu ayette olduğu gibi diğer şeyler için kullanılır olmuş. İnsana nimet verdiğimiz zaman yüz çevirmek. Evet işte yüz çevirmek bu. Arada yüz çevirmek başına bir fenalık gelirdi geniş geniş yalvarır demiş. Evet. Bakın ort. Yan ya da kenar anlamındadır demiş. Bir şey ortaya çıktı. Şöyle deniyor. Şöyle değneği tabağın üstüne koydum gibi. Şimdi bakıyorum başka bizimle alakalı var mı? Zaten arz kelimesi de buradan geliyor Türkçemize. Mesela bir şeyi satışı arz ettim. Bir şeyi falan kişiye arz ettim. Kim? Mesela melekler arz ettim mi? Bakın arad hüm alel melaiketi. Evet. Ve uridu ala Rabbike soffen. Yine onlar senin Rabbine sıra sıra sunulmuşlardır. Yani arz olunmuşlardır anlamında kullanılıyor. Yine burada sunduk. Kafirlerin gözünü dikeriz. Arz edilecekleri nokta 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 nokta. Ve yevme yu'radu. Bakın yine burada meçhul bir fiil kullanılmış. ellevi keferu alenler. Evet. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Yine yine ben bir bakayım. Şeylere de bir bakalım. şu 91. Mesela burada bir şey var mı? A arada fiilini yine almış burada. Evet. Çünkü burada itiraz gelebilir. A arada fiiline baktığımız zaman falan şeyi genişliğine göründü ve ona ulaşma imkanının olduğu anlamına gelir demiş. Evet. Sen i̇şte yan dönerek benden uzaklaştı. Güzel. Mesela yüz çevirmek, sırt veya sırtını dönmek anlamları kullanılır. Mesela şurada bakın yine geçiyor. Sen afyonunu tut, iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir. Şimdi bunu bakın. Ve a'rit anil cahiliyine. Şimdi çok güzel bir ayet. Nisa suresi 63. Şimdi bunu nasıl çevireceğiz arkadaşlar? Şöyle mi diyeceğiz buna? Yani e, sen e, dönek ol. Öyle mi alacağız bunu mesela? Aynı fiil. Bakın ve a'rit emir fiil olarak geliyor burada. O zaman şey yapacağız yani. Sen dönek olarak mı çeviriyorsun bunu Yani bir şeye sadık kalmak demek böyle olmaz arkadaşlar. Bakın yine burada da ismi fail kalıbı olarak geliyor. Özne kalıbı olarak geliyor. Ne diyor? Ben tüm oraydım. Üstelik burası döneklik yapanlarsınız. Bu bir hal cümlesidir Arapçada. Evet. Arapçada hal cümleleri vardır. Üç türlü geliş şekli var halin. Burada mesela hal isim cümlesi olarak gelmiş. vavı vav haliye denilen bir vav var burada. Ve diye geliyor. Entüm. mükteda Nu oraydı o ne? Haber olarak karşımıza gelmiş dostum. Evet. Yani en azından e, bu böyle çevirilmemeli. Peki diğer e, meallere bir bakalım. Mesela neler çevrilmiş Mesela Bayraktar Bayraktar yüz çevirerek dönüp gittiniz. Mehmet Okuyan yüz çevirerek dönüp gitmiştiniz. Evet Edip. Pek azınız hariç geri döndünüz. Bakın hep dönmek yüz çevirmek anlamında var. Erhan Aktar zaten söylemiştik. Süleymaniye bakın Yüz çevirip sözünden dönmüştünüz. Evet yüz çevirerek döndünüz. Mesela Rıza Safa Mustafa Hoca demiş ve siz pek bir dönek, bu da mesela bu sıfırca dönek diye almış. Evet. Dönek toplumunuz diye almış. Yüz çevirip duruyorsunuz mesela yaşardı da çevirmiş. Evet arkadaşlar yani burada aslında şimdi birisine döneklik yapanlarsınız ben siz döneksiniz demek tabii ikisi arasında farklar onun da tabii belirtelim ama en azından burada burada meramımı anlatabildiğimi düşünüyorum. Dolayısıyla o yüzden bu rastgele aşmış olduğum bir ayette ama bundan sonra böyle belki de meal İncelemeleri daha sık yapmak gerekecek. Böyle de Erhan Aktaş'ın Bakara Suresinin 83. ayetiyle ilgili de buraya bir not düşmüş olalım. Selametle kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.